Selam meleklerim, bugünkü konumuz Blackpink'in beşinci yıla özel proje hazırlaması hakkında olacak. Abone olup like attığınızı düşünerek videoya geçiyorum. Bildiğiniz üzere Blackpink beşinci yıla özel projelerinden fotoğraf yayınladı. Fotoğraftaki dört Blackpink'i bir ise Blink'leri temsil ediyor. Çoğu fan beşinci yıla özel konser olacağını düşünüyor. Y G bu konu hakkında açıklama yaptı. Birçok Blink'in sevgisini ve ve beklentilerini karşılamak için çeşitli projeler hazırladık dedi. Şimdiden heyecanlanmaya başladım, gerçekten çok güzel şeyler gelecek gibi gözüküyor. Daha sekiz Ağustos'a çok var ama Y G şimdiden bir şeyler hazırlamaya başlamış. Hatta beşinci yıla özel Y G site bile açtı. Umarım projeler beklentilerimizi karşılar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.